Kızıl Elma'yı artık bu vakitten sonra göremeyeceğiz herhalde. Durun korkmayın, hani göremeyeceğiz derken Kızıl Elma artık iyice hayalet, stealth yani görünmez özelliklere sahip olmaya başladı. Yoksa Kızıl Elma görünmez mi kalbimizde? Bu hafta içerisinde yine Kızıl Elma'mızın beşinci prototipi Afterburner destekli kalkış testlerini gerçekleşmişti. Özellikle de Kızıl Elma'nın dış tasarımında bazı dikkat çekici gelişmeler de yaşandı açıkçası. Mesela tekerlekleri geçtiğimiz hafta içerisine alınmıştı Kızıl Elma'nın ve mühimmat taşıyordu. Bu hafta içerisinde ise pitotüp kalktı. Peki pitotüp ne işe yarıyordu? Kıymetli dostlar, özellikle de e, test süreci devam eden hava araçlarında anlık olarak veri akışı sağlıyordu. Hani testte ne doğru gidiyor, ne yanlış gidiyor, bir sıkıntı var mı? E, bunu özellikle test sürecinde aktaran bir sistemdi pitotüp. Bu kaldırıldı burnundan. Devamında gövde yüzeyinde de değişiklik vardı. Uçağın radar izlerini artıracak gövdede çeşitli kapak, bu kapakları tutan sistemlerde değişikliğe gidilmişti. Daha pürüzsüz bir yüzey elde edildi. Zaten Kızıl Elma'nın son uçuş videosuna baktığınızda artık iyice F otuz beşin yüzeyiyle benzer hale geldiğini fark ettik yüzeyinin. Yani artık RAM boyası mı kullanıldı? Hani şu beşinci nesillerde kullanılan görünmezliği sağlayan soğurucu boya var ya radar izlerine. Büyük ihtimalle artık Kızıl Elma'nın uçuş testleri falan bitti. Önümüzdeki günlerde mühimmat başlayacak. Bundan sonraki aşama artık hayalet, stealth özellikler olacak. Radarda tespit edilememe. Bu özellikler olacak. iki bin yirmi altı yılında, önümüzdeki yılda aktif bir şekilde Türk Hava Kuvvetleri Kızıl Elma'yı kullanacak.